Selam. Bu videomda sizlere Kodu Game Lab'dan parkur oyunu yapmayı göstereceğim. Öncelikle buradan yeni dünya butonu var ya, işte buraya tıklıyoruz. Sonra buradan şeyler var. Biz bomboş olan bir tane şey seçelim ve bakın böyle bir dünya geliyor. Şimdi biz bunu büyütebiliyoruz, küçültebiliyoruz. Yani yeni zeminler ekleyebiliyoruz, karakterler ekleyebiliyoruz. Öncelikle bir tane robot ekleyelim. Bunun için şuradan nesne aracı, karakterleri ve nesneleri ekle ya da düzenle. Bu ne işe yarıyor? Şöyle buradan karakter seçebiliyoruz böyle tıkladığımızda. Şöyle. Ve karakterleri nesne aracındayken sağ tık yaptığımız zaman programlayabiliriz. Şimdi size göstereceğim. Buradan şurada gezginden seçelim. Şimdi bunu ne yapacağız? Nesne aracında olduğuna göre buna sağ tık yaptığımızda şöyle yerler geliyor. Yüksekliği değiştir, döndür, büyük, küçük, kopyala, kes, hemen ayarlı değiştir ve programla. Biz programla butonuna tıklayacağız ve böyle bir yer geliyor. Şimdi eğer klavyenin şurada artı ekleyeceğiz. Ok tuşlarına bastığımda hareket edecek. Nasıl hareket etsin? Yavaşça mı, çabuk mu? Tabii ki de çabuk olsun. Tamam diyelim. Şöyle E S C tuşuna basarak. Şimdi başlatalım. Bakın ne oluyor? Hareket ediyor. Böyle hareket ediyor. Şimdi biz buna birazcık zemin ekleyeceğiz. Şöyle zemin fırçasından. Zemin fırçası ne peki? Zemini boya, ekle ya da sil. Buradan blue zeminin e, to, rengini seçebiliyoruz. Sonra büyüklüğünü seçebiliyoruz. Öncelikle şöyle doğrusal kare fırçadan seçmemiz lazım. Doğrusal kare fırça nedir? Göstereyim. Böyle uzatılabilen. Şöyle yapalım. Bak, yaptım. Tabii bu yollara engeller yapacağız birkaç tane. Şimdi devam edelim. Peki engelleri nasıl yapacağız? Birazdan göstereceğim. Şöyle. Şöyle biraz daha uzatalım. Öyle. Şimdi bir tık daha uzatacağız. Sonra şuradan böyle yapsak. Sonra da burada kazanma zemini yapacağız. Peki bu fırça böyle mi olacak? Tabii ki de büyüklüğünü değiştirebiliyoruz. Şöyle.
Sol ok tuşu küçültüyor. Sağ ok tuşu büyütüyor. Biz böyle büyüteceğiz. Şöyle yapalım. Şimdi böyle yaptık. Peki şimdi engeller ekleyeceğiz. Nasıl ekleyeceğiz? E şuradan farklı bir blok seçelim. Ne seçelim? Hmm. Şuradan on dokuzda bir şey var. on dokuzda bir tane lav bloğu var. Bunu seçelim. Sonra şöyle bir zemin fırçasını küçültelim. Yollarda minik minik engeller olacak. Şöyle. Bunlara değdiğimiz zaman öleceğiz. Birazdan onu da göstereceğim. Yani oyunu kaybedeceğiz. Yeniden başlayacağız. Şöyle olsun minik minik. Şöyle. Biraz zor, zor olsun bu parkur. Şöyle yapalım. Yollara böyle engeller yaparsak bu engelleri değmeden bitişe ulaşınca kazanıyoruz. Şimdi birazdan bitiş noktasını yapmayı da göstereceğim. Şurada bir tane bitiş noktası olsun. Buraya da bir lavlar yapalım. Öylesine yanlışlıkla değerlerse kaybetsinler diye. Şimdi bir tane de bitiş noktası yapacağız. Bunu da şöyle mavi bir tane şey olsa güzel olur. Dur, nereye gitti? Şurada mavi var. Seçelim. Sonra fırçayı birazcık büyütelim. Burası bitiş alanı. Şöyle bakın. Buraya geldiğimiz zaman kazanacağız. Şimdi hemen şöyle nesne aracına yok. İlk önce kamera hareket ettirme tuşu. Bu ne? Kamerayı böyle hareket ettirebiliyoruz. Şimdi robota doğru gidelim. Sonra nesne aracını seçiyoruz. Ve sağ tıklayıp programla tuşuna basıyoruz. Eğer artı diyoruz. Daha fazla tıkladığım zaman daha fazla şey var. Karada karada ne? Yani karada böyle karada ama zemin seçeceğiz. Bir tane zemin seçeceğiz. Türlerden bakın. Eğer şu lava geldiğinde lava geldiğinde ya da oyuna oyuna tıklıyoruz. Sonra skoru ayarla, çıkar, skor, kazan, bitir, sıfırla, sonraki seviye. Biz sıfırlayacağız. Oyunu sıfırlayacağız. Nereye sıfırlayacak? Kendisi mi, dünyayı mı? Tabii ki de dünyayı sıfırlayacak. Şimdi yani başlatayım bir göstereceğim size. Şöyle hareket ediyoruz. Diyelim ki Şu şeye çarptık. Bakın yeniden başlıyor. Buraya değmeden geçmemiz lazım. Şöyle değdiğimiz zaman yeniden başlıyor. Şimdi son olarak kazanmayı öğreteceğim. Şöyle burada hemen nesne aracını seçiyorum. Şöyle burada programlıyoruz. Eğer şurada eğer yapalım. Daha fazladan karadayı seçeceğiz. Hangi karada? Türlerden şu mavi karadaysa oyundan şöyle bir kazan. Oyunu kazan yaz. Oyunu kazanacağız. Şimdi tamam diyeceğiz. Şimdi ben bunu bu parkuru geçmeye üşeniyorum. Şöyle nesne aracındayken bunu şöyle hemen şöyle şunu nesne aracındayken şöyle taşıyalım. Sonra direkt buradan başlayalım. Bakın kazanıyoruz. Şimdilik bu kadar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.